Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, kuşluk namazı. Kuşluk namazı ne zaman olur? Kuşluk namazı kıymetli kardeşlerim, işrak namazı kılındıktan, yani bir yarım saat bile geçtikten sonra kuşluk namazı kılınabilir. Yani işrak namazını kıldın, yarım saat, bir saat geçtikten sonra kılınabilir. Ta ki öğlen namazına yarım saat kalana kadar o arada, yani 9'da, 10'da, 11'de, 12'de bu saatlerde kuşluk namazı diye bir namaz, duha, kuşluk namazı sallallahu aleyhi ve sellemin bize hadis-i şeriflerde çok tavsiyede bulunduğu bir namazdır kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Yusbihu ala kulli sülama min ibni Adem'e sadaka. Ademoğlu her sabaha çıktığı zaman bütün mafsallarına karşılık, bütün eklemlerine karşılık, bütün nimetlere karşılık bir sadaka vermesi lazım buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamında buyuruyor ki: Teslimuhu ala men laqiye sadaka. Karşılaştığı kişilere selam vermesi sadakadır. Selamı unutturdular bize kardeşlerim. Halbuki Müslüman karşılaştığı zaman önce selam, sonra kelam demiş büyüklerimiz. Önce selam verirsin. Buluşurken selam, ayrılırken selam. Selamda Allah'ın selamı, yani kurtuluşu, rahmeti, acıması, bereketleri senin üzerine olsun demiş oluyorsun. Diğer türlü şeylerde bir mana ifade etmeyen sözlerle ne kendine faydası var ne karşındakine faydası var. Ama selamda hem sevap var, hem bereket var, hem rahmet var, sevgi, muhabbet var. Buyuruyor, birbirini sevmek için selamı yayın. Buluşurken selam, ayrılırken selam. En büyük sünnetlerden birisi kardeşlerim. Sadaka yerine geçiyor buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve buyuruyor ki ve emruhu bil ma'rufi sadaka. Emri bil maruf yapmanız da sadakadır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlara iyiliği emretmek. En yakınlarımızdan başlayarak. Estaizu ve enzir aşiretekel akrabin. Habibim en yakınlarından başla vaaz etmeye. Onları uyarmaya en yakınlarından başla. Biz de ailemizden, yakınlarımızdan vaaz, nasihat, iyiliği emretmek. Bu da sadakadır. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ve neheytuhu ve nehyuhu anil münkeri. Münkerattan nehyetmek sadakatün, o da sadakadır. Kötülükten nehyetmek, içki içene, kumar oynayana, yalan söyleyene bunu yapmayalım demek, bu da sadakadır. Daha ve imatatuhul eza anit tariqi sadaka. Yoldan eziyet veren bir şeyi kaldırman da sadakadır. Sadaka sevabı. Siz diyorsunuz ki ya biz fakire sadaka veremiyoruz. Halbuki sadakayı sadaka sevabına ulaştıracak o kadar faziletli ameller var ki kardeşlerim. İşte bunlar sadaka.
Ve buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, evet, ve bud'atu ehlihi sadaka, kişinin ailesiyle yakınlaşması bu da sadakadır buyuruyor. Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ve yeczi'u min zâlike küllihi rek'atâni mined-duhâ, İşte kuşluk vaktinde iki rekat olsun kuşluk namazı kılan bir kimse bütün bu mafsalların şükrünü eda etmiştir buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri cümlemize kuşluk namazına devam eden kullardan, cümlemizi devam edenlerden eylesin. Nefs-i emmareye uymaktan bizleri muhafaza eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.